Evet gençler, hepinize merhaba, iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi e, birinci dereceden bir ve iki bilinmeyenli denklemlerde üçüncü yeni nesil testimizde kalmıştık. Hemen vakit kaybetmeden e, başlayalım bakalım. Şimdi dik dairesel silindir vermiş. E, şekil birdeki kapta kabın yüksekliğini dokuz eşit parçaya bölmüş. Pembe çizgilerde hepsi eşit eşit gidiyormuş. Tamam. Şu anda şekil birdeki kapta iki litre su varmış. E şimdi iki tane bölme olduğunun farkındaysan o zaman hemen e, varan bir şunu söyleyebilirim. Her bölme ne kadarlık bir ilerleme? Evet, her bölme bir litrelik bir ilerlemeyi bana gösteriyor. Bunda hemfikiriz. Sonra diyor ki şekil birdeki kabın içine bir küp iki küre. Şimdi e, bir küp e, iki küre dedim. Kürelere x x diyeyim. Küpe de y diyelim. E şimdi bu ifadeye göre hemen iki x artı y ifadesi kendi ağırlığı kadar suyu yukarı çıkartacak. E normalde zaten iki vardı. Bakalım ne kadar yükseltmiş. bir, iki, üç yükseltmiş. Yani iki x artı y buradan neymiş? üç. Güzel. Hemen geldim. E, küpler y'ydi. E, küre de x'ti. iki y artı x ifadesine baktığımda e, zaten iki olduğunu görüyordum. Şimdi ne kadar bir yükselme var? bir, iki, üç, dört, bir de yarım. Yani yükselme nedir gençler? dört buçuktur dedim. Güzel. Şimdi e, bu ifadede ne yapabiliriz? Bu ifadede taraf tarafa toplayabilirsin. Yani bu ifade topladığımız zaman ne olur? Hemen üç x artı üç y ifadesi yedi buçuk. E buradan x artı y ifadesi her tarafı üçe böldüğümde iki buçuk olduğu belli. E şimdi iki y artı x ifadesini ben e, y artı y artı x olarak yazıp dört buçuk olarak buluyorsam x artı y ifadesi de iki buçuk ise e buradan y ifadesi ne oldu? iki. Peki y ifadesi burada iki ise gençler e, hemen ne söyleyebilirim? Y ifadesinin yerine iki yazdığımda iki x ifadesi bir ise e, x ifadesi de sıfır nokta beş olacaktır diyorum. Şimdi y'yi de bulduk, x'i de bulduk. Diyor ki şekil üçte görünümde su seviyesi alttan altıncı ve yedinci çizginin tam ortasında olduğuna göre diyor ki şekil birde kaba sadece bir küp atılsaydı. Peki küp dediğimiz ifade y değil mi? Peki ben y ifadesini ne buldum? iki. E normalde iki litre yok muydu? Bir tane küp atsam iki litre daha yukarı çıkmayacak mı? Peki yeni geleceği noktanın ne olduğunu biliyoruz. dört olduğunu hemen söyleyebiliriz. Çünkü dedim ki iki artı iki dört litreye gelecektir diyorum. Yani birinci sorumuzun cevabı buradan C seçeneği oldu.
Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Demiş ki bir mağaza yukarıda çekmece ve dolaplardan oluşan iki kombini üzerlerinde yazan etiket fiyatlarıyla sergilemiştir. Ee, şimdi birinci kombinin fiyatı dört yüz on lira, ikinci kombinin fiyatı üç yüz yetmiş lira. Şimdi burada çekmece var, bir de dolaplar var. Dedim ki çekmecelerin her biri X T L olsun. Şimdi burada çekmece X T L, buradaki çekmece X T L, burası X X, demek ki buradaki kapaklarda Y olmuş olsa. Şimdi ilk etapta ben ne diyeceğim? dört x artı iki y ifadesinin değeri ne kadarmış? dört yüz on T L'ymiş. Yazdık. Peki şu an çekmeceler X, X, burada dolaplar Y, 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 Y olduğuna göre hemen dört y artı iki x ifadesinin de üç yüz yetmiş olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ifadede hem x'i hem de y'yi muhakkak bir bulmamız gerekiyor. Şimdi bu ifadeye bir baktığımda ne görüyorum? Ee, şöyle bir şey diyebilirim. Örneğin ben burayı eksi iki ile, e, bir genişlettiğimde şurası dört x'ler gider. Eksi sekiz y, iki y daha, eksi altı y. E, üç yüz yetmişi iki ile çarptık. altı yüz, e, yedi yüz kırk, dört yüz çıkar. üç yüz kırk, on daha çıkar. üç yüz otuz. Yani eksi üç yüz otuz gibi bir, e, ifade yapıyor. E şimdi burada her tarafı altıya böldüğümde, e, y ifadesinin ne olduğu belli. Y ifadesi burada, e, altıya böldüğümüzde elli beş gibi bir şey herhalde, değil mi? altı y ifadesi, tabii y ifadesi elli beş, tamam. Peki y ifadesi elli beş ise elli beş çarpı iki yüz on yapar. yüz onu karşıya attığımda hemen dört x ifadesi üç yüz yapacağına göre x ifadesi buradan ne yapacaktır? yetmiş beş. Şu anda, e, ben çekmeceleri de buldum, dolapları da buldum. Peki şimdi bu ifadeye göre dedim ki buradaki çekmeceler neydi? E burada x var, burada x var, burada x var, burada x var. Buraların da hepsinin y olduğunu söylersek eğer altı y artı dört x ifadesi, e, y'nin yerine elli beş yazdım. X'in yerine yetmiş beş yazdım. E, altı kere beş otuz, elde üç, burası üç yüz otuz artı yetmiş beş çarpı dört de üç yüz yapacağına göre toplamları ne yapacaktır gençler? altı yüz otuz. Demek ki üçüncü kombini almak isteyen bir kişi üç yüz otuz T L ödemek zorundadır. Hemen bunu söyleyebiliyoruz. Şey altı yüz otuz T L. İkinci sorumuzun cevabı da buradan D seçeneği oldu. Evet, şimdi üçüncü sorumuza hemen bakalım. Diyor ki aşağıda iplerle çubuğa asılı olan toplar verilmiştir. Topların üzerindeki şekilde sayılar yazılmaktadır. Ee, işte altı yazılmış, K yazılmış, üç yazılmış, beş yazılmış. Bir top bir topa çarptığında üzerlerinde yazan sayılara o topların arasındaki işlem uygulanır. Ve bu işlemin sonucu çarpılan topa yazılır. Örneğin B topu C topuna çarptığında K çarpı üç elde edilir. C topundaki üç sayısının yerine hemen üç K yazılır. Böyle olmayıp C topu B topuna çarparsa üç K elde edilir ve B topundaki K sayısının yerine, e, hemen üç K yazılır diyoruz. Şimdi A topu çekilmiş ve bırakılmış diyor.
Ee, önce A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den D'ye çarpmakta ve sonra toplar dur- durgun hale gelmektedir. D topu sağa çekilip bırakıldığında D C'ye, C B'ye, B A'ya e, çarpmakta ve sonra toplar tekrar durgun bir hale gelmektedir. Şimdi başlangıçta A topu sola çekilip bırakıldığında e, ne gelecek? Hemen başlıyoruz. Dedim ki önce bir altı artı K olacak. Ondan sonra çarpı üç oldu, bölü beş oldu. Bu ifadenin sonucu ne diyor? Son topa dokuz yazılmış. Yani eşittir dokuz oldu. dokuz ile üç sadeleşti. üç. beşi karşıya attığımda altı K ifadesi burada üç kere beşten on beş. E bu ifadeye göre de hemen K ifadesinin ne olduğunu görüyorum. dokuz olduğunu gördüm. Peki. Şimdi e, bu sefer tersten başlıyoruz. Bu sefer D topu çekildi ve bırakıldı. Hemen dedim ki beş bölü üç e, çarpı K, evet, artı altı ifadesi ne olacak? E, K ifadesinin dokuz olduğunu biliyorsam dokuz ile üç sadeleşti. üç, beş kere üç on beş, altı daha demek ki son topta yazacak olan sayının ne olduğunu biliyorum. yirmi bir olduğunu biliyorum. Cevabım B seçeneği oldu. Evet, görsel testimizin e, son sorusu gençler. Bakalım ikisi de yirmi bir santim iki cetvel aşağıdaki gibi hizalanmıştır diyor bana. E, şimdi şuradaki hizaların aynı olduğunu görüyoruz. Farkındaysanız şuradaki hiza ile buradaki hiza aynı. E şimdi e, bu ifadelere baktığımda bir kere şuradaki mesafenin ne olduğunu biliyorum. E, ikinciden birinciyi çıkaracağım. Bir uzunluk soruyor sonuçta. Hemen dedim ki x eksi sıfır uzunluğuna sahip. Peki şuradan şuraya baktığımda e gençler ben hemen e, ifadenin şu kısmının yirmi bir olduğunu, şu kısmı x artı üçtü. Hemen geldim yirmi bir eksi x artı üç aynı hizadaysa iki cetvelin eşit olduğu yerlere buradan bakıyorum. Hemen dedim x eşittir yirmi bir eksi x eksi üç ifadesi. E, iki x ifadesi buradan on sekiz olduğuna göre x ifadesi ne olacaktır? dokuz. Peki şimdi x dokuz ise bize kalemin boyunu soruyor. Peki kalemin boyu şuradan şuraya kadar, yani yirmi eksi x mesafesi olduğuna göre x'in ne olduğunu biliyorum ben, dokuz. E yirmi eksi dokuz ne yapacaktır? on bir. Dördüncü sorumuzun cevabı B seçeneği oldu. Evet, e, görsel testler burada bitti. Sözel testlerde görüşmek üzere.